Mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Şehrimizin ve ülkemizin en sıcak haberlerinden derlediğimiz ana haber bültenine hoş geldiniz. Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde basına açıklamalarda bulundu.
Evet değerli arkadaşlar, basın toplantımıza sokak hayvanlarıyla ilgili yaşadıklarımız, gördüklerimiz, şikayet ve dehşetle başlamak istiyorum. Muhalefetin, toplumun büyük bir kesiminin tüm direnişine rağmen otuz Temmuz'da bu yasa maalesef ki meclisten geçti. Hemen A K P Grup Başkanı Abdullah Güler'in son konuşmacı olarak tüm eleştirilerimize karşı verdiği cevapla başlamak istiyorum. Bu kanunda asla öldürmek yok, bu kanunda sahiplendirme var demişti. Ama buradan kendisine sormak isterim. Daha dün Edirne Uzunköprü'deki görüntüler, Niğde'deki, Bartın'daki, Silivri'deki görüntüler, Ankara Altındağ'daki o vahşet görüntüleri, bunlar yalan mıydı? Yani bir iktidar partisi düşünün, daha yasayı çıkarmadan sokak hayvanlarına karşı, toplumun büyük çoğunluğuna karşı bir algı yarattı. Onları bir canavar gibi gösterdi. Mecliste inanılmaz bir algı operasyonu oldu ve bu yasa geçti. Ondan sonra hayvanlar katledilmeye başlandı. Bunun sorumlusu A K P'dir. Buradan savcılara seslenmek istiyorum. Altındağ'da, Silivri'de ve Türkiye'nin birçok yerinde bu görüntülere karşı soruşturma açın. Bu sizin insanlık göreviniz. Meclis tutanaklarına bakın. A K P Grup Başkan Vekilinin bu yasayla ilgili yaptığı yoruma bakın. Bir de çuvallar içerisindeki ya da toprağın altına yarım bir şekilde gömülmüş o köpeklerin ölülerini, kanlı görüntülerine bir bakın. Yargılayın. Bunu belediyeler yapıyorsa da yargılayın. Yurttaşlar yapıyorsa da yargılayın. Bu bir suçtur. Bir kez daha söylüyorum. Bu yasa uygulanamaz, uygulanmamalı ve bunun sorumluları hesap vermeli. Diğer bir konu, İzmir'de bir sokak röportajı sırasında Dilruba Y isimli bir vatandaşımız tutuklandı. Kendisi bazı eleştirilerde bulundu. Aslında konuşmalarının büyük çoğunluğu yurttaşlarımızın büyük çoğunluğunun hislerini aktarıyordu. Eleştirilerin büyük çoğunluğunda haklılık da vardı. Sert yönler de vardı. Ama en önemlisi konuşmalarının büyük çoğunluğu beyefendiyi, tek adamı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı çok rahatsız etmişti. Ve buradan bir tutuklama çıktı. Bir kez daha görüyoruz ki Türkiye'de düşünce, fikir özgürlüğü diye bir kavram artık yoktur. Saatler geçmeden bu röportaj yayınlandıktan sonra bu işi kendine vazife edinen savcılar bir soruşturma ve bir tutuklama kararı vermiştir. Bir, ortada bir suç olduğunu bir an için düşünsek bile tutuklamayı gerektiren hiçbir suç yoktur. Katalog suçlarda yoktur bu. Ama neden? Beyefendi rahatsız olduğu için, beyefendiyi rahatsız ettiği için, ağır eleştirilerde bulunduğu için bir kadın tutuklandı. Utanç, utanç verici bir mesele. Peki bu vatandaşımız ne eleştiriyordu? Sosyal medya yasağını, Instagram yasağını eleştiriyordu. Haksız mıydı? Soruyorum, seksen beş milyonla Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına soruyorum. Dünyanın neresinde Instagram'ın artık ben yayınını beğenmiyorum deyip bir tuşa basarak iletişim hakkı insanların engelleniyor, Türkiye'de engelleniyor. Bakın o kadın vatandaşımız çok güzel bir şey söyledi. Sayın Cumhurbaşkanı dedi, Türkiye'de on binlerce insan Instagram üzerinden ticaret yapıyor dedi. Sen kapattın dedin, ne olacak dedi. Evet soruyorum. Bugün Instagram sosyal medya üzerinden sponsorluk reklam anlaşması yapıp bu şirketle ürünlerini satan, ekmeğini kazanan insanlar ne oldu o sürede? Ha, dijital faşizm diyor beyefendi. Bir faşizm varsa bu karardır, bu kadının tutuklanmasıdır. Bir faşist varsa sarayda oturandır.
Bir balın kalitesi ve gerçek olduğu nasıl anlanılır? Bal hangi ortamlarda saklanmalı? Alev Soylu bal hakkında önemli açıklamaları mikrofonlarımıza konuştu.
Ben Alev Soylu, Aksaraylıyım. on yıldır arıcılık yapıyorum. Daha sonra kendi işletmemi kurdum arı üzerine. Tüm arı ürünlerini üretiyorum. Kendim yani tek başıma, dışarıdan tedarik sağlamıyoruz. Aksaray'ın kendi arısını üretim yapıyoruz. Arı da satışlarımız var bizim. Baharda arı satışlarımızla birlikte. Şu anda bal satışlarımız, arı sütü, polen, propolis, bunları hep kendimiz üreterek bu şekilde Aksaray'a sağlıyoruz. Evet, arı çok hassas bir böcek türü diyelim, hayvan. Yani ilgi istiyor, alaka istiyor. Nasıl evde bir çocuğumuzla ilgileniyorsunuz, o şekilde ilgi istiyor. Bahardan başlıyoruz. Mesela bu sezon çok kötüydü. Çok verimli bir bal alamasak. Yani biz gezginci arıcı olduğumuz için gezdiriyoruz. Mesela şu şekilde ballarımız var. Bunlar her bitkiden ayrı ayrı çeşitli şekilde bal üretimi yapıyoruz. Kendi balımız zaten bizde çok fazla yok. Dışarıdan tedarik sağlamadığımız için güvenli alıyor zaten. Müşterilerimiz onun tadını, lezzetini zaten biliyor yani. O yüzden güveniyor. Öyle kesinlikle bir şey yok. Kimyasal mesela ilaç katılımı çok fazla var. Arılar ölmesin diye kimyasal kullanıyor. En çok biz ona çok dikkat ediyoruz. Hani sezon bittikten sonra tüm balları aldıktan sonra ilaçlamalarımızı yapıyoruz. Yani gönül rahatlığıyla yiyecekleri zaten onu tattıkları an, bir de market balını tatınca ayırt edebiliyor yani müşterimiz biliyor onu. Kendimiz e, üretiyoruz. Şu anda iki yüze yakın arımız var. Bahardan dört yüze yakın arı satışımız oldu. Aksaray arıcılığı seviyor. Herkeste bir hobi bahçesi var. Bahçesine koyuyor. Kendi balını kendi üretiyor. Aksaray'da çok e, yaygın yani arıcılık yapmak. Sütümüzü de şu şekilde e, gram şeklinde ayarlıyoruz. Arı bunu kraliçe arıyı beslemek için sadece kraliçeye üretiyor. Biz bunu daha üç günlük arıların yavrular üretiyor. O şekilde üretim yapıyoruz. Bunu da kendimiz üretiyoruz. Arı sütlerimiz de kendimize ait. Biraz zorlu, meşakkatli bir iş. Dışarıdan görüldüğü gibi değil arıcılık ama severek e, yapıyoruz biz bu işi. Mucizevi bir üründür zaten. Arının tüm ürünleri öyle olduğu gibi. Arı sütü mesela kanser hastalarında hücre yenilemeye, bağışıklık güçlendirmeye, hele hele bu virüs sonrasında çok sık hastalanmaya, kalp krizlerine neden olan hastalıklar var. Onlarla birlikte hücre yenilemeye mükemmeldir. Zaten bunu bilen zaten şey yapmıyor yani, kullanıyor. Polenlerimiz de bu şekilde. Bahardan başlarız biz bademle birlikte çiçeklerle her renk geçişine göre çiçeklerden polen alırız. Polen de gene bağırsakları güçlendirmeye, hücre yenilemeye, metabolizmayı çalıştırmaya, polenin de bu şekilde faydaları var. Kendimiz gene ürettiğimiz propolislerimiz var. Propolis hücre yenilemeye, K O A hastalarına karaciğer yenilemeye, propolisin de ayrıyeten bir faydası var. Onu da arılar kendi kovanın hijyenini sağlamak için kışa yaklaşırken böyle kovan deliklerini kapatmak için kendilerine üretirler. Dışarıdan hiçbir mikrop girmesin diye.
O şekilde biz onları da tek tek kendimiz çıkartırız. Onları da mesela propolisinde işte alkol bazlı, su bazlı diye tartışılır. Onu da kendimiz yaparız. Güvenle e, kullanabilecekleri propolislerimiz de vardır. Bal fiyatlarımız, evet, bal fiyatlarımız şu anda fiyatlarımız altı yüz T L'den başlar. bir kilogram bal fiyatlarımız bin T L'ye, bir buçuk T L'ye göre, balın kalitesine göre, bitkisine göre, çiçeğine göre değişir. Balı herkes anlayamaz onu. En şey tadım yaparak, yani onun lezzeti, tatı, yani dışarıdaki bir balla kıyas ederek, yani başka türlüsü yoktur yani. Bir de arıcınıza güveneceksiniz. Mesela bal arıcıdan alınır. Yani bir şarküteriden, marketten, oradan buradan bal kesinlikle alınmaz. Güvendiğiniz, en güvendiğiniz arıcınızdır. Kesinlikle bal dışarıda durmaz, dolabında durmaz zaten. Dışarıda durur. Hiçbir şey de olmaz. Bala hiçbir şey olmaz. Su değmediği harici hiçbir şey olmaz. Dışarıda durabilir. Aynen, beni şaşırıyorlar. Bayan mıydınız, biz erkek diye e, geldik falan diyorlar. E, bir tepki gösteriyorlar ama sonrasında bayağı şey yapıyorlar. Hani Aksaraylılar olarak arkamda duruyorlar, tebrik ediyorlar. Yani o şekilde de şey oluyor yani genelde. Bayanlar ama pek çok bu işe çok şey bakmıyor. Yani aa, arı sokar gibisinden, aa, arı diyorlar, yok biz yapamayız diyorlar. Yani biraz cesaret istiyor arıcılık. Biraz da bayan için zorlu bir meslek. Bal gerçekten kaliteli, güzel bir bal yemek istiyorsanız balını arıcıdan alın derim. Yani kaliteli, güvenilir bir arıcınız varsa ondan alabilirsiniz derim. Yani arı varsa hayat vardır. Zaten o şekilde arı bittiği zaman ömür de bitiyor, tozlaşma bitiyor. O yüzden desteklemelerini istiyorum.
Aksaray Belediyesi'nin hizmete sunmuş olduğu geri dönüşüm kutusu hakkında vatandaşlar düşüncelerini kameralarımıza aktardı.
Vatandaşın duyarlı olacağını pek düşünmüyorum. Aslında çalışma olarak da güzel bir çalışma. Ee, güzel uygulama ama bence çöp kutuları bu tarafta var mesela, o tarafta fazla yok. Kesinlikle bilinçli değil çünkü geçen iki gün önce bayağı rüzgarlıydı hava. Poşetler ortalıklarda uçuşuyordu. Kötü bir görüntü. Çevre kirliliği olaraktan. İnsanlarda bir de şu bilinç var. Birisi attı mı orada bir çöp gördü mü diğeri de oraya atıyor. Yani otomatikman çöp yığını haline geliyor. Çöp çöpü çekmiş oluyor. Eğitmenler kapının önünde sigara içiyor. Benim evimin önünde. Posta kutusuna da boş sigara paketleri atıyor. Bunu eğitmen yaparsa artık öğrenciyi düşünemiyorum.
Memnunum tabii, güzel bir şey. Yani e, çevreye duyarlı vatandaş olarak da e, belediyenin de bu şekilde e, bir çözüm üretmesi, bir proje üretmesi güzel bir şey yani. İnşallah daha çok çoğalır yani. E, Ne yazık ki duyarlı değiller. E, onun için eğitilmesi lazım. Daha çok eğitilmemiz lazım. Saygı, sevgi, e, çevreye duyarlılık maalesef Aksaray'da değil, tüm Türkiye'de yok.
Ben emin değilim, duyarlı olduklarına emin değilim. Ben kendim normalde hani yurt dışında kalıyorum ama yani şöyle geldim baktığım zaman Bir sürü şeyler var, yani eksikler var yalnız. Eksikler olduğu halde de bizim vatandaşlarımız da hiç duyarlı değil. Yani çöp bidonu orada dururken bile gidip onu dışarı atıyor falan.
Bolu Belediye Başkanı şimdi yola çöp atana ceza yazıyor değil mi? Vallahi en kralını yapıyor. Bizim yollarımızı görüyorsunuz değil mi? Bak bak. Sıfır atık projesine desteğim tam. Konan malzemelere de desteğim tam ama bizim halkımız bu konuda duyarsız. Bizim bizim halkımız bilinçlenmez.
Etkili olmaz olur mu? Çünkü geri dönüşüm olaraktan bize yansıyacak bu. Sokağa atılana kadar, tamam mı, çöp kutularına konulduğu zaman bizlere geri dönüşüm olaraktan gerekli yerlerde e, dönüşümü kullanacağız. Duyarlı tabi, bilinçli bilinçli kasabamızda da öyle zaten, çöp kutularına, tamam mı, böyle e, laylon olsun, diğer e, çöp kutuları olsun, herkes değişik değişik yerlere bu çöp, evet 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 aynen öyle.
Memle vatan için, memleket için çok güzel bir şey tabii ya. Geri dönüşüm ne demek yani? Duyarlı insan da var, duyarsız insan da var yani. Duyar, duyarlı insanlar getirip oraya atıyor ama duyarsız insanlar denize bile atıyorlar yani. Benim, benim tavsiyem yani duyarlı olması lazım. Yani bir hiçbir e, geri dönüşüm şeyini çöpe şuraya buraya atmaması lazım. Böyle yerlere atması lazım yani.
Şu an Aksaray'ın hizmetinden çok memnunuz. Evren Başka gereken her şeyi güzel yapıyor. Çöpleri yere atmasalar daha memnun oluruz. Kolay gelsin.
Bit pazarında esnaflar antika, ikinci el eşyalar ve birçok ürün satmaya devam ediyor. Peki müşteriler fiyatlardan ne kadar memnun?
Merhaba, ismim İlyas. Aslen Aksaraylıyım. İstanbul'dan geliyorum buraya. Çarşamba günleri bu pazarda bu işi yapıyoruz. Benim gerçek mesleğim aşçıyım ben. Bu işi ek iş olarak yürütüyorum. İstanbul'dan geri dönüşümdeki binalardan bunları toplayıp, hurdacılardan, geri dönüşümcülerden toplayıp sektöre geri dönüşüme kazandırıyoruz aslında bunu. Buradaki ihtiyaç sahibi insanlara da uygun fiyatlara bunları satıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi pazarımız e, kalabalık. Çarşamba günleri Aksaray'da. Biz bunu Tuzla'da, İstanbul Tuzla'da yapıyoruz. Esas yeri orada bunun yeri. E, bu şekilde böyle devam ediyoruz. Müşteriler fiyatları pahalı da buldukları var ama genelde uygun buluyorlar. Çünkü şu anda günümüz şartlarda ekonomide gerçekten her şey çok pahalı. Ve burada geldiklerinde istedikleri şeyleri uygun fiyata bulabiliyorlar. Bütün müşterimizi davet ediyoruz, müşterilerimizi. Gelsinler, baksınlar. üç katı beş katı olan şeyler burada yirmi lira, otuz lira, elli lira, yüz lira öyle satıyoruz.
İnsanlar için çalışıyorum. Ne, ne kârda değilim, zararda değilim. Ta Avrupa'da otuz sene kaldım, yapıyordum. elli sene de oldu ki emekli oldum. Burada da aynı devam ediyorum. Saat satıyorum, tespih satıyorum, giyim satıyorum. Her şey takas yapıyorum. Parası olmayan öyle veriyorum. Ve parası olmayan da para almadan veriyorum. Adam parası olmayan da öyle veriyorum.
Ben yirmi senedir yapıyorum bunu yani. İşte kap kaşık, çekiç, keser, tornavida, nacak, anahtar, pense. İşte bu gördüğün malzemeler hep ya.
Bana para vermiyor işte. Herkes bedava alma uğraşıyor işte. Hem çaydanlık, tava, keser, ayakkabı, çekiç, nacak, pense, tornavida, güzel anahtarları. İşte hırdavat takım hep ya. Allah bek mi demişler, para hep bedava alma uğraşıyorlar işte. Hep aşağı alma uğraşıyor. Biz de
Merhaba, ismim Mustafa Türköz. Bu mesleği yaklaşık yirmi yıla yakındır yapıyorum. Antika, yeni eski bütün çeşitlerimiz mevcut. Aksaray Salı Pazarı'nın içinde güzel bir yer kurduk. Canlı yayınlar yaparak e, halkımıza burayı tanıttık, daha iyi oldu. Halkımıza tanıttık. Halkımız en azından burada güven için, güven ve huzur içerisinde alışverişini yapabiliyor. E, isterseniz şöyle tezgahımıza da bakabilirsiniz, yeni eski olarak, karışık olarak. Tezgahımızda antik olarak eski bakırlar, eski pirinç ürünler, yani bizim ana baba işi dediğimiz ebemizin dedemizin kullandıklarını yaşatmaya çalışıyoruz. Antik olarak fiyat aralığı, antikanın bir değeri aslında bize kalırsa, bana kalırsa çok çok değerli. Ama normallara bakarsan çok uygun. Normal dışarıdaki yüz liralık olan bir mal burada elli liraya bulabilirsin rahatlıkla. Müşterilerimiz memnun ama hayat şartlarından dolayı birazcık e, malum zorluklar çektikleri için Allah hepimizin yardımcısı olsun yani. Çok zor dönemden geçiyoruz ama yine de memnunlar.
E Abla altın bile bulunuyor burada. Her çarşamba geliyor. İhtiyacım olan eşyalar oluyor. Bazen kap kacak var ya, tencere mincere yemek pişiriyorlar evde hep. Onlar ihtiyacımız oluyor abla. Burası uygun abla ya. Orada bin lira, burada elli lira. Bak farka bak sen. Bulabiliyor vallahi abla. Gelin pazardan alın, uygun her şey.
Keser falan almaya geldik. Her şey iki ağızlıya bakıyoruz, her şeye bakıyoruz. Buluyoruz abla, burası daha uygun. Tesbihler falan uygun abla, her şey uygun. Buluyoruz abla. Bazen ailecek geliyoruz, bazen de tek geliyorum. Aynen, çıkın çıkın gelsinler.
Her çarşamba geliyorum, eee, bir şeyler alıyorum yani. Geçen bir bir elektrikli bir şeyler aldım. Yüz yüz verdiler diyorlar. Adamla ben anlaştım, böyle böyle elliye verin dedim. Onlar da verdiler. Alıyoruz abla ya. Aynen, pahalı.
Aksaray'da trafik denetlemesi hız kesmeden devam ediyor. Bugün trafik denetlemesine çocuklar da katıldı. Trafik denetlemesi hakkındaki düşüncelerini çocuklar kameralarımıza aktardı.
Emir. E, trafiği kolluyorum. E, trafik polisi olacağım. Trafik önce trafik polisine yani yolda bir tane araba durursa hemen onunla devam et dersin. Bir tane araba çıkacaksa hemen onun önüne bir tane araba yaptıysa hemen on, hemen onu sahibini bulacaksın. O araba çekecek. Sonra da o araba çıktığında öbür araba onun yerine girecek. İnsanlara uyarma olur. E, trafiği yolu önce E, bakarak, araba geliyor mu diye bakarak öyle çıkmaları lazım. Çocukların trafikte uyması gerekenler: arabada ön, ön koltuğa oturmamak, arabada emniyet kemerlerini takmak, yaya, gel, yaya geçidinden geçerken sağ, sağ ve soluna bakmak, trafik kurallarına uyalım.
Benim adım İsmail. Trafik kontrolünü yapıyorum. Trafik, arabalarla olan bir yolda mesela trafiğin akışını sağlamak bizim görevimize düşen bir şeydir. Biz trafik kontrolünü yapıyoruz burada. Bence uymuyorlar. Çünkü bir araba geliyorken ona yol vermiyorlar. Direkt ben geçeyim diyorlar ama bu anda da kaza oluyor ve trafik akışını bozmuş oluyorlar. Trafik kurallarına trafiğin akışını sağlamak için uyulmalıdır. Böyle. Trafik kurallarına uyarak trafiği sağlayacağım. Uymaz. Çünkü onlar örnek alırlar, kendileri de uymaz. Arabada arkalarında oturması gerekiyor. Arka koltukta oturması gerekiyor. Emniyet kemerini takarak geriye yaslamalar gerekiyor. Büyükler kurallara uysun, biz de uyalım. Hey büyükler, trafik kurallarına uyun, biz küçükler örnek olun.
Eller kurallarına uyun.
Bir konuşturalım. Abi çocuğun birini getir de bir konuşturalım. elli dokuz ilde düzenlenen Narkoçelik otuz iki operasyonlarında beş yüz yirmi şüpheli yakalandı.
Aç kapıyı polis!
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yaptığı açıklamada elli dokuz ilde zehir tacirlerinin yerel suç örgütlerine, uyuşturucu madde imalatçılarına yönelik düzenlenen Narkoçelik otuz iki operasyonlarında üç ton yedi yüz kırk altı kilogram uyuşturucu madde, sekiz yüz altmış bir bin doksan adet uyuşturucu hap ele geçirildi. beş yüz yirmi zehir tacir ve sokak satıcısı yakalandı. Aziz milletimizin bilmesini isterim ki ülkemizi zehir tacirlerinden ve sokak satıcılarından temizlemeye kararlıyız ifadelerini kullandı.
Nora Televizyonu ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.